Şöyle perdeleri çiçekli bir evimiz olsun diyorum. Gülme öyle. Bir tek kadının hayalleri mi olur sanıyorsun? Nerede kalmıştık? Doğru. Perdeleri çiçekli olacak. Senin de çiçekli elbisen olmalı bol bol. Sana çok yakışacak biliyorum. Sen de gül bahçesinin içindeki en güzel gül gibi olacaksın eminim. Evimiz diyorum. Ağaçlık bir alana baksın. Kuşların gökte uçuşunu rahatlıkla görebilelim. Sen pencereden dışarı bakmak istediğinde ben de belinden sarılıp sana eşlik edeyim. Eşya mı? Az eşya iyidir sevgilim. Ferah ferah isterim. Sonra küçük bir ön bahçesi olsun, şöyle ormana nazır. Hani şu salıncak gibi sallanan koltuğa benzer şeyler var ya. Aman neydi onun adı? Neyse sen anladın değil mi? İşte bir de ondan olsun istiyorum. Oturalım birlikte. Sen omzuma yaslan, bir elimde çay, omzumda sen. Nasıl istiyorum bir bilsen. Şöyle.